Am boşluk acın, yani amacın demek istemiş. Espri yapmış. Yok ama demiş. Gösteriyorum. Zaten tahmin ediyorsunuz. Senin am boşluk acın yok ama, yani espri kalitesinden anlayabiliyorsunuz. Buyurun. Yani bunlar YouTube'dan gelenler. Tabii. YouTube. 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 Tabii. YouTube'da görüyorlar bizi. Sonra geliyorlar buraya. Bu 2K'lı değil oğlum. Bu 6K'lı falan anasını satayım. <clears throat> Tabii bu 6K'lı, 2K'lı bunu yapmaz. Bu 6K'lı çünkü. Bu o derece bu. Bu 6K'dan. Sohbet güzel aslında, gitmesem mi? Benden sıkılmanızı istemiyorum. O yüzden kapatacağım. Yarın yine açarım. Yarın günlerden ne? Salı. Yok, yarın açamam. Çarşamba açarım ama. Çarşamba, perşembe, cuma söz yayın yaparız. Yarın da belki öğlen açarız. Akşamüstü açarız. Tamam? Ben hepinizi çok seviyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Instagram Atadogan. Snapchat'e kesinlikle 18 yaş altına almıyorum. Yanınızda tik çıkıyor. Direkt bloklarım. Sonra bir şey yapmayın. Yani üzülmeyin diye diyorum. Twitter'dan, Instagram'dan takip edebilirsiniz. Beklerim. Eğleniyoruz, sohbet ediyoruz, muhabbet ediyoruz. Hep makara yapıyoruz. Hep milleti trollüyoruz. Scorp Atadogan aynı şekilde. Instagram'da çok fazla aktifim. Twitter'da da çok fazla aktifim. Snapchat'te de varsa aranızda 18 yaşından büyükler takip edebilirler. Instagram hesabımda yazıyor.